Bazı kardeşlerimiz soruyor, ben Kur'an-ı Kerim'i çat pat okuyorum. Pek öyle içime sinercesine doğru dürüst okuyamıyorum. Acaba okusam mı daha uygun, okumasam mı? Biz o kardeşlerimize diyoruz ki, okumaya okumaya ne olur? Kur'an unutulur. Okuya okuya ne olur? Noksanlar düzeltilir. Daha iyi, daha güzel okumaya liyakat kesbedilir. Bugün güzel hafızlarımızın kasetleri var. Kasetlerden hatim olmaz. Ama Kur'an bilen kimsenin dinlemek suretiyle Kur'an'ı düzelir. Tecvid öğrenilir. Daha güzel okuması temin edilir. Bu bakımdan bu imkan da var. Öyleyse o kardeşlerimize diyoruz ki okumaktan hali kalmayın. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor. Harfleri zorlukla çıkaran, geç, geç, geç yaşta Kur'an'a yönelmiş, dili bir türlü dönmüyor, harfleri zorlukla çıkarıyor. H, H gibi harfleri zorlukla çıkarıyor. Peygamberimiz diyor ki, harfleri kolaylıkla çıkarana bir hasene, zorlukla çıkarana iki hasene. Öyleyse biz Kur'an'ı elimizden düşürmeyelim. Biz Kur'an'ı duvar süsü yapmayacağız. Her gün açıp az çok 3 sayfa, 5 sayfa, 1 sayfa okumaya gayret edin. Okudukça düzelir. Bunun hakkında Sümbül Sinan Hazretlerinin de bir menkıbesi var. Günümüzde de bu mevcut. Diyanet işlerinin müfettişleri var. Camilere gelirler. Ezan okunuyor mu? Caminin temizliği yerinde mi? Bunlara bakarlar. Böyle bir müfettiş Şeyhülislamlıktan Sümbül Sinan Hazretlerinin camisine gönderilmiş. Koca Mustafa Paşa'da malum Musa Muslihiddin isminde bir zat bu Sümbül Sinan Hazretleri. Bugün başta gelen ziyaretlerimizde halifesi Merkez Efendi, o da İstanbul. Bu müfettiş Namazdan sonra Hoca Efendi'nin okuduğu Kur'an'ı galat bulmuş. Güzel bulmamış. Ben demiş rapor edeyim. Bu büyük Selahaddin Camii'ye daha layık bir hoca efendiyi koysunlar. Bu hoca efendiyi de bir mahalle camisine versinler. Kur'an-ı Kerim bitmiş, Fatiha denmiş. O müfettişte öyle bir gaflet, uyku hali gelmiş bir saniyecik şöyle. Bir de bakmış ki önünde koskoca bir kal'a. Arı gibi insanlar onun üzerinde böyle bir çalışma yapıyorlar. Bir tanesine sormuş, siz kimsiniz ya? O demiş, biz melaikeleriz. Ne yapıyorsunuz böyle? Kur'an kalasını tamir ediyoruz. Ve uyanmış bu bir saniye içinde. Bunu böyle görüverince kendini toparlamış. Bu Hoca Efendi yaşlı pirifani, gideyim elini öpeyim, duasını alayım ve bu fikrimden de vazgeçeyim ben demiş. Gitmiş, hal hatır sormuş, kendisini takdim etmiş. Arkasından da mübarek Sümbül Sinan Hazretleri demiş ki, yavrum demiş, gördün ya, Kur'an kalasını tamir edenler var. Ne olur beni Şeyhülislam'ya rapor etme artık, ben camimden memnunum. Öyleyse o büyük kalayı Allah tarafından tamir edenler mevcut. Bize her gün biraz daha güzel okuma, aşk ile şevk ile okuma, okuduğumuzun bir Allah kelamı olduğunu bilme, ona göre okuma, Rabbim nasip etsin inşallah.